Evlenmek de bir ibadettir. Eğer gözlerimizin harama bu kadar alıştığı bir yerde, her gözümüzü çevirdiğimizde ya bir ekranla ya bir billboardla veya canlı kanlı bir şekilde bir çıplaklıkla muhatap olunduğumuz bu zamanda, bir alışveriş yapmak için bir markete veya bir dükkana uğradığımızda, orada günah depolayarak çıkmak zorunda kaldığımız bu zamanda, sadece baktıklarımızla değil yediklerimizle beraber şehvetlerimizin gıdıklandığı, hormonlarımızla oynanan bu zamanda evlilik cihattır, evlilik ibadettir. Bunu salih amele çevirebiliriz biz. Hangi şartla? Allah rızası için olacak ve sünnete uygun olacak. Evlenirken artık işte biz annem babam bana zorla bir kız bul dediler diye evlenilmeyeceği gibi, ben yalnızca Allah rızası için evlenmem gerektiğini söyleyeceğim gibi, işte evli olmayanlara terfi vermiyorlarmış o yüzden evlenmem gerek deyip evlenmek ayrı. Bundan kimse sevap kazanamaz. Allah bunu emretti. Sünnete uygun bir şekilde bunu yaptığımda ben bir ömrümü sevapla beraber geçireceğim deyip bu evlenmek başka bir mantıktır. Bu bize ahirete gittiğimizde sevap deposu olarak döner. Evde yediğimiz yemekten, hanımımıza bakmamızdan, çocuk yetiştirmemizden, evi temizlememizden her şey bize sevap hanemize yazdırır. Bir boşu boşuna evlenmek var. Bir de evlenip bize çile gibi gelen, dert gibi gelen her şeyi sevap hanemize yazdırmak var.